Merhabalar. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin konuştu ve Vladimir Putin Ukrayna Savaşı eğer bitmiyorsa bunun sorumlusu İngiltere'dir dedi, Amerika'dır dedi. Evet, Putin bunu ima ediyordu ama bu kadar net, en net şekilde en son röportajında konuştu Vladimir Putin. Kime konuştu Putin? Tucker Carlson'a konuştu. Tucker Carlson, Fox TV'nin biliyorsunuz geçen yıl işten atılmış olan Amerika'nın çok tanınmış, bilinen, cumhuriyetçi görüşleriyle tanınan, Trump'a yakın görüşleriyle bilinen bir gazetecisi. Tucker Carlson çok olaylı bir şekilde gitti Moskova'ya ve Putin'le görüştü. Çok uzun bir röportaj yaptı. Röportajın yarım saati zaten tarih dersiyle geçti. Putin, Ukrayna'nın neden aslında Rusya'nın bir parçası olduğunu, Ukraynalıların aslında bir millet olmadığını, Rus olduğunu, Ukrayna devletinin de aslında devlet olmadığını, Rusya'nın bir parçası, vilayeti olduğunu bunu anlatmaya çalıştı. Bu hikayeleri geçmişte de biliyoruz. Çok dinledik. Ya bu mantıkla gidilmez. Bu mantıkla yaklaşırsanız her devlet bir başka devletin vilayetidir. Her devlet bir başka devletin eskiden toprağının parçası olabilir. Ya bu mantıkla bakarsanız Türkiye'nin Bulgaristan'ı, Yunanistan'ı, efendim değil mi? İşte Yugoslavya'yı, eski Osmanlı toprağı olan pek çok yeri kendi toprağı sayması gerekir. Osmanlı Devleti'nin devamı olarak Türkiye şunu diyebilir. Ey Putin çık oradan, bütün Ukrayna benim. Ya bunun bir sonu yok. Böyle bu çok böyle ciddiye alınacak bir iddia değil. Ancak Putin şunu söylüyor. Diyor ki İstanbul'da biz diyor anlaşmıştık. İstanbul'da anlaştık. Ukrayna'nın temsilcisi de oradaydı. Heyet de oradaydı. Bir takım maddelerde anlaşıldı. Tamamında olmasa da hani barış olacak, savaşı bitirecek maddelerde anlaşıldı. Onlar da paraf attılar. Yani Ukrayna heyeti de paraf attı. Anlaştık. Biz yani savaş bitecek diye düşünüyorduk. Ama devreye diyor İngiltere girdi. O zaman İngiltere'nin başbakanı olan Johnson girdi ve dedi ki Johnson sakın yapmayın böyle bir şey. Rusya ile savaşmak daha iyidir. Yani Rusya ile savaşmak bu şekilde anlaşmaktan iyidir. Putin diyor ki 1,5 yıl önce biz diyor bu savaşı bitirebilirdik. Biz savaşı bitirmeye de hazırdık. Ancak bu savaşın bitmesine İngiltere ve Amerika mani oldu. Özellikle İngiltere'ye karşı böyle bir alerjisi var Putin'in. Gerçi kalp kalbe karşı onların da Putin'den, Rusya'dan çok hoşlandığını söyleyemeyiz. Putin diyor ki ya biz yine diyor görüşmeye hazırız. Hani bir anlaşma yapalım, barış anlaşması vesaire ama Ukrayna bunu istemiyor. Ukrayna hatta yasa çıkardı, kararname çıkardı. Neydi? Zelenski bir kararname çıkardı ve Rusya ile görüşmeyi bile yasakladı diyor. Yani oturalım görüşelim, yine İstanbul görüşmesinde olduğu gibi tekrarını yapabiliriz diyor yani. Bunda bir sorun yok. Ama Putin'i dinlediğiniz zaman neyi görüşeceksiniz? Putin şunu söylüyor. Kırım bizim diyor, zaten bunu veremeyiz. Zaten Donbas bölgesi, işte Luhansk bölgesi, bunlar orada Ruslar var. Onu zaten veremeyiz.
<laughs> Daha biraz daha ileri götürseniz başka Ukrayna'nın başka yerlerini de istiyor. Sonra diyor ki Ukrayna'da bütün neonazilerin diyor yasaklanması lazım. Kökten diyor onların diyor bir şekilde temizlenmesi lazım. Ukrayna'daki bazı yöneticilere neonazi diyorsunuz, bazı gruplara, onları da temizleyelim diyorsunuz. Ya bir ülkenin topraklarının büyük kısmını alıyorsunuz. Bunu tartışmaya açamayız diyorsunuz. Hatta hatta Karadeniz kıyılarını, buralar yeni Rusya'dır, Ukrayna değildir diyorsunuz. Ukrayna diye bir şey yok diyorsunuz. Neyi konuşacak ki o zaman Ukrayna sizinle, değil mi? Yani burada bir kapı Ukrayna ile barış için açmış değil. Rusya böyle bir kapı açmış değil. Ama şunu yaptı, İngiltere ve Amerika'yı suçladı. Bu savaşın devam etmesi onlardan dolayı olduğunu söyledi. Ayrıca Putin'in ilginç olan bir diğer açıklaması da şu oldu. Yani şu soru soruldu. Siz 3. Dünya Savaşı mı istiyorsunuz? Polonya'yı, Letonya'yı hani işgal mi etmek istiyorsunuz? O da dedi ki ben 3. Dünya Savaşı istemiyorum. Küresel bir savaş istemiyorum. Neden isteyeyim? Bu insanlık için bir yıkım olur. Herkes için bir yıkım olur. Ben dedi Polonya'ya, Letonya'ya bir şartla saldırırım. Hani saldıracak mı saldırmayacak mı? Bir şartla saldırırım. O şart da şudur dedi. Polonya bana saldırırsa ben de Polonya'ya saldırırım. Yani Polonya ilk saldırıyı yaparsa ben de Rusya olarak Polonya'ya saldırırım dedi. Şimdi tabii bu sözler insan içini ferahlatır normalde. Ya ben diyor küresel savaş istemiyorum. Polonya'ya, Letonya'ya saldırmak istemiyorum. Hiç kimseye saldırmak istemiyorum. Avrupa'da Ukrayna meselesi dışında bir meselem yok benim diyor. Güzel ama <laughs> yani şimdi tabii tarihi biraz okuyan hemen böyle rahatlayamıyor. İkinci Dünya Savaşı nasıl başladı? Sahte bir saldırıyla başladı. Polonya saldırmış gibi yapıp Almanlar bak Polonya bana saldırıyor deyip kendimi savunuyorum deyip o saldırdı. Zaten sürekli olarak dillendirilen senaryo da bu. Avrupa işte çevrelerinde. Ne diyorlar? Diyorlar ki Belarus saldıracak Polonya'ya, bir sorun çıkaracak. Laf ola bir sorun çıkaracak. Polonya da kendisini savunmak için karşılık verecek, cevap verecek. Bunun üzerine Rusya diyecek ki vay sen benim müttefikime saldırdın. İlk saldırıyı sen yaptın. Al sana al sana. Böyle olacak deniyor. Tabii böyle mi olur? Olmaz mı? Bunlar böyle çok uçuk senaryolar mı, fantaziler mi bilmiyorum. Ama Putin'in söylediği şu: halklarını diyor kandırıyorlar. Kandırıyorlar. NATO devletleri halklarını kandırıyorlar. İşte bir Rusya cadısı, canavarı imaj olarak oluşturuyorlar. Rusya ile korkutuyorlar insanları. İnsanlar da korkup savaş politikalarına onay verecekler, para verecekler. İnsanların cebindeki parayı almak için, çalmak için bir Rus tehlikesi imajı, hayali bir şey icat ettiler diyor Putin. Görebildiğim kadarıyla Putin hem Avrupa ile ilgili konuşmalarında hem Amerika ile ilgili konuşmalarında hep yani Kitlelere hitap ediyor. Ey Amerikalılar diyor, ey Avrupalılar, Ukrayna Savaşı'nı size finanse ettiriyorlar. Oysa bunda hiçbir çıkarınız yok. Ukrayna meselesi Rusya ile Ukrayna arasında. Aslında Avrupa'yı da ilgilendirmeyecek basit bir mevzu. Biz onlarla kardeşiz, aynı işte ailedeniz. Bir anlaşmazlık çıktı, çözeriz yani aramızda. Size ne oluyor? Amerikan askeri niye burada ölsün? Amerika'nın vergi mükellefi neden para ödesin? Bu tür risklere, tartışmalara gerek yok. Bunlar saçma sapan şeyler. Diyor ki Ukrayna'ya yardım yapmayı kesin. Yani silah göndermeyin, füze göndermeyin. Bakın savaş diyor bir iki haftada biter. Birkaç haftada demiş, birkaç hafta içerisinde biter. Gerçekten de böyle olma ihtimali var mı? Var. Ama yani şöyle <laughs> şu da enteresan bir şey. Yani Rusya'nın her istediğini verirseniz savaş biter, evet. Yani o an için biter. Ukrayna savaşı biter. Avrupalılar da diyor ki ya biz canavarın önüne ne atsak bir sonrasını ister. Orada savaş bitiyor gibi görünür ama mesela Almanya'nın istekleri İkinci Dünya Savaşı'nda, Nazi Almanya'sının İkinci Dünya Savaşı esnasında karşılanmıştı biliyorsunuz. İşte Çek Cumhuriyeti'ni istedi, şurayı istedi, burayı istedi. Almanya'nın açlığını biz doyuralım diye sessiz kaldılar, taviz verdiler. Sonra ne oldu? Adolf Hitler ve adamları bütün Avrupa'yı istedi. Aynısının Rusya, Putin'in Rusya'sında da olacağı iddia ediliyor. Kim tarafından? Avrupa'da ve Amerika'da bazı yorumcular, siyasetçiler, devlet adamları tarafından. Ama Putin de diyor ki biz diyor gerçekte Avrupa'ya bir tehdit değiliz. Böyle hayali bir tehdit yaratıyorlar. O tehdidi de kullanıp insanların parasını, ceplerinden paralarını çalıyorlar. Aman dikkat, bunlara uymayın. O da kitlelere oynuyor görebildiğim kadarıyla. Putin'in açıklamalarında yine dikkat çeken bir başka husus da şuydu. O da dedi ki Kuzey dedi akımını, biliyorsunuz Almanya ile Rusya arasında bir gaz boru hattı yapıldı. Buna da Kuzey akımı denmişti. Nord Stream denmişti. Baltık Denizi üzerinden Almanya'ya ulaşan, böyle doğrudan Rus topraklarından Alman topraklarına ulaşan bir hattı. Bu hat biliyorsunuz geçtiğimiz yıl yani 2022'de havaya uçuruldu. Yani denizin dibinde tabandaki borulara bir sabotaj gerçekleştirildi. Bunu kim yaptı? Amerika <laughs> cenahı dedi ki bunu Ruslar yapmıştır. Ya adam neden kendi boru hattını havaya uçursun? Bu çok absürt bir savunma oldu. Sonra dediler ki yok, bunu aslında Ukraynalı bir albay yapmış. Yanına da 3 adam almış, 5 adam almış. Oraya nasıl gitmişler? Tekneyle gitmişler, aşağı inmişler, sabotajı gerçekleştirmişler. Ruslar diyor ki ya bu boru hattını havaya uçurmada pek çok kişinin diyor çıkarı olabilir. İşte Ukrayna'nın var, Amerika'nın var. Ama sadece çıkar olmak yetmiyor ki. Bunu havaya kim uçurabilir? Bunu ancak Amerika uçurabilir. Hatta orada spiker sordu, Carlson sordu Putin'e, dedi ki ya bunu kim dedi patlattı?
Kuzey hattını kim patlattı? Kuzey akımını. O dedi ki you dedi. You hani İngilizce'de sen, siz aynı şey. Öyle deyince Carlson da dedi ki ya dedi, ben o gün meşguldüm. <laughs> Hani ben yapmış olamam. O dedi ki sen meşguldün ama CIA meşgul değildi dedi. Yani CIA bunu yaptı. Amerika bunu yaptı dedi. Putin Amerika Birleşik Devletleri'ni doğrudan suçlamış oldu. Tabii konuşmanın geneline baktığım zaman yeni bir unsur var mı? Yani İstanbul görüşmesi nedeniyle İngiltere'yi, Amerika'yı suçlaması, geçmişte de Rusya bu tür suçlamalarda bulundu. Belki bu kadar derli toplu değildi ama bulundu. Boru hattının patlatılması konusunda da Rusya daha önce Amerika'yı işaret etti. Hani çok yeni bir şey var mı? Çok yeni bir şey olduğu kanaatinde değilim. Ama şunu söyleyebiliriz. Yani neyi değiştirir Putin'in bu konuşması? Putin'in konuşmaları Batı kamuoyunda Rusya yanlısı bir cenah oluşturuyor. Özellikle Rusya, Amerika'ya baktığımız zaman orada Rusya yanlısı bir öbekleşmeden bahsetmek mümkün. Avrupa'ya baktığımızda da işte Slovakya Başbakanı Rusya yanlısı. Yine Macaristan'da Orban biliyorsunuz Rusya lehine çok sayıda adım attı. Ukrayna'ya maddi yardım paketini uzun süre engelledi. Sadece Macaristan değil, Almanya'ya baktığımızda aşırı sağcı ve şu anda da anketlerde ikinci sırada görünen veya üçüncü sırada görünen AfD de yine Rusya yanlısı. Avrupa'da çok sayıda aşırı sağcı Rusya yanlısı parti belirdi. İşte Putin'in bu tür çıkışları kanaatim odur ki Avrupa'da ve Amerika'da Rusya yanlısı bir öbekleşme, bir güçlenmeyi de açıyor. İnsanlar daha fazla Ukrayna Savaşı'nı sorguluyorlar ve şu soruyu soruyor. Niye biz bunu finanse ediyoruz? Zaten bir sürü para sorunumuz var. Her zaman da para sorunu vardır. Niye cebimizdeki parayı Ukrayna'ya veriyoruz? İşte buna karşı da karşı cenah, yani Avrupa içerisindeki diğer cenah, Rusya karşıtı cenah, Rusya bize saldıracak. Üçüncü Dünya Savaşı çıkacak. Efendim, Avrupa'da büyük bir meydan savaşı çıkacak. Hemen silahlara sarılalım. Biraz daha asker edinelim. Biraz silah satın alalım. Onlar da öyle bir kampanya yürütüyorlar. Bu işten kim karlı çıkar derseniz, bu işten Putin yanlıları, Rusya yanlılarının galip çıkma ihtimali yüksek. Avrupa için bunu söylüyorum. Çünkü daha çok silah alalım diyenler daha çok fedakarlık istiyorlar. Yani Alman ekonomisinde işçiden, çiftçiden daha çok fedakarlık isterseniz onlar aşırı gruplara yönelir. AfD diyor ki ben Rusya ile anlaşırım, savaşı da bitiririm, Avrupa Birliği'nden de gerekirse çıkarım. Ben zaten size de bir sürü para dağıtırım. Bütün sorunları çözerim. Aa öyle mi? Oyumu sana vereyim. Sen iktidar ol o zaman der mi? Seçmen der. Evet, bugünlük bu kadar. <laughs> Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.